Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yıl tapkından muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Dizi ile alakalı tüm yorumlarınızı, sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyacağım. Fragman yayınlandı arkadaşlar. Fragman görüntülerini izleyenler fragmanı nasıl bulduysanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız Gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yine cc yapmanız gereken kanala abone olup bildirim zilini aktif edince tüm paylaşımlarımızdan işsiz haberdar olun arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı beşiyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. İşte Seyran'ın başına kötü hadiseler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. de Seyran'ı Oradan kim kurtaracak arkadaşlar? Yorumlarda herkesi bekliyorum.